Z kuşağıymış.
Birbirinize saygılı olun, tamam mı? Z kuşağı diye biz sizi seviyoruz. Size saygılı olmanızı öğrenin.
Çünkü gençliğimizi çürüttünüz. Bu cahil kafanızla.
Belediye başkanından ne derdin var şimdi senin?
Senin ne derdin var lan Tayyip Erdoğan'a?
Ya ne derdin var?
Senin Tayyip Erdoğan'a ne
Benim devlette
Diyoruz abi, biz röportaj yaparken abiyle başkaları toplandı. Burada ne yazıyor abi? Burada ne yazıyor? Biz biz neyiz abi? Basın, basınız. Gazetecilik yapıyoruz. Hayır, herkese söz hakkı veriyoruz. Herkese söz hakkı veriyoruz.
Burada
Tilki gibi saldırıp C H P'den para alan gençler Z kuşağı burada.
Çıkmış burada diyorsunuz ki C H P size para dağıtıyor. Ben niye iş arıyorum asgari ücretle çalışabilmek için? Neden o zaman üniversite?
Ulan bu vatanı kötülemeyin, bu vatanı kötülemeyin.
Kimse kötüleyemez abi, kimse kötüleyemez.
Bu vatanı kötülemeyin.
Kötüleyemez.
Ha, kalmadınız.
Biz kimiz Biz kimiz?
Böyle memleket yok. Dünyada böyle memleket yok. Anladın mı?
Bir şey mi diyorsun abi?
Ha?
Biz bir şey mi diyoruz?
Nankörlük ediyorsunuz.
Kim nankörlük?
Ha?
Ya bakın yatın. Biz herkese söz hakkı veriyoruz. Herkes gördünüz.
Evet abi.
Konuşturmuyorlar bile. Niye? Susacaksınız arkadaşlar. Susacaksınız, oturacaksınız. Her şeye razı geleceksiniz.
Tabii buyurun.
Düşünmesek bile, onu bilmesek, eski daha da iyi olsa bile şu anki hale bakıldığında ehvenişer verilecek başka hiçbir taraf yok. Yani C H P'nin bu zamana kadar yapmadığı her şeyi biliyoruz. H D P'nin tarafı belli. İYİ Parti zaten ben yirmi sekiz Şubat'ı da iyi biliyorum. Yani okuyoruz, görüyoruz. Yaşımdan dolayı görmedim evet ama verilecek başka hiçbir taraf yok. Ben bu zamana kadar şu anda oyum Cumhurbaşkanımıza, mevcut hükümete, fakat Ali Babacan'ı destekliyordum. Lakin onun da Metin Gürcan gibi işte tarafını belli etti yani.
Tayyip Erdoğan mı kazanacak sizce?
İnşallah.
Aynen, bayağı kazanacak.
Evet.
Senin ülken de ya yüz otuz T L. Ve siz hala bu zihniyete sahipsiniz.
Bir şey söyleyebilir miyim? Gençler hiç dağılmayın. Şu anda bir ihbar aldım.
Amca bağırma.
Amca değil, abi diyebilirsin. Şu anda bir ihbar aldım. Bu ihbarı da buradan açıklamak istiyorum. Bu gençler de bilmiyorum içindeler mi? Benim duyduğum ihbar şu ki, şu toplandığımız zaman, kamera çektiğiniz zaman AK Parti'yi destekleyen biri yöneldiği anda bütün her taraftan tilki gibi saldırıp C H P'den para alan gençler Z kuşağı burada.
Para alıyor abi.
Z kuşağı burada. Bunu da yakında ispatlayacağım. Bunu da yakında ispatlayacağım.
Size konuşun. O arkadaş.
Hayır hayır hayır. hayır. İhbar aldık diyoruz.
Ama herkes herkes aynı görüşe sahip olamaz ki abi.
Ben ben dedim ki ben bunlardan biri değil dedim, demedim.
Saygı duymak gerekiyor.
Onlar da onlardan değil dedim.
Nasıl yani?
İhbar aldık.
Onları tanıyor muyuz biz onları? Nasıl?
Ha, size demiyorum ben. Size demiyorum. Siz yapıyorsunuz demiyorum. Anlamıyorsunuz.
Yapmıyoruz zaten kesinlikle.
Sizi yapıyorsunuz demiyorsunuz.
Bak mesela biz sizi tanımadan
Kameraları gören,
Kabahat şişeleri.
kamerayı gören kişiler sizden hiç alakası yok. Şu anda örgütlenmiş olarak bir kamerayı gördüm mü, atıyorum ben AK Partiliyim. Tayyip Erdoğan'ı ben destekliyorum. Birdenbire etrafına pat Z kuşağı toplanıyor.
He he. Aynen.
Beni rencide etmek için, sinir etmek için, icamla kavga çıkartmak için. Sonra diyecekler ki AK Parti'yi destekleyen Ortalığı dağıttı, millete saldırdı.
Aynen.
Provokasyonu yüzde bir milyon.
Yapmamak lazım.
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan. Tayyip, Tayyip. Başka büyük yok. Dünya lideri. Dünya lideri, Tayyip Erdoğan.
Dünya lideri.
Z kuşağıymış.
Büyüklerinize saygı olun, tamam mı? Z kuşağı diye biz sizi seviyoruz. Size saygılı olmanızı öğrenin.
Çünkü gençliğimizi çürüttünüz. Bu cahil kafanızla.
Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Kuzum. Kim çürüttü senin gençliğini?
Ne itiyorsun abla? Çekme.
on beş Temmuz'da ben çıktım sahalara.
Çekim.
on beş Temmuz'da köprüdeydim.
Hayır abla. Abla söz hakkı veriyoruz işte, söz hakkı veriyoruz.
Ortalık yıkılıyor. Siz adaleti savunup savunup gelmeden kilitleyemezsiniz kimsenin hakkını.
Hayır. E, bir dakika, arka ablayı çekmedi. Abla çekilmek istemiyorsa o zaman konuşmayalım abla.
Burası benim ülkem, benim sokağım, benim caddem. Konuşurum.
Ya.
Şimdi canım.
Abi.
Al işte abi, tepki gösteriyor bak. Abla olaya giriyor sonra diyor ki niye çekiyorsun?
Tamam.
O zaman konuşmayalım.
Yok abi.
Kafalarla çok yazık yani. Bütün ülkenin gençliğini bitirdiniz. Yazık size.
Emanet ama Atatürk'e layık değilsiniz maalesef.
Biz emanet etmeyiz onlara bir şey.
Layık değilsiniz, kusura bakmayın.
Layık olanlar da var. Sen merak etme, var.
Olabilir. Olabilir, evet.
Hepsini genelleme yap. Bazılarınız var layık olmuyor diyorsunuz.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben bir AK Partili olarak AK Parti'yi destekliyorum ben. Atatürk'ü C H P sahiplenemez. O kadar basit. C H P sahiplenemez. AK Parti olarak o bizim atamız. Atatürk'ü biz de seviyoruz. Hiç kimse Atatürk'ü şey yapamaz. Atatürk bizim de atamız. C H P ama ne yapıyor? Yok Türk bayrağı, atamı Atatürk yok yirmi.
Herkesin, herkesin Atatürk'ü zaten.
Ha, tamam ama sahiplenemez abi, sahiplenemez. C, sanki A- AK Parti olan Atatürk'ü küfür ediyor. C H P olan hemen sahipleniyor.
C H P yıkmaya, yıkmayla ilgilenir.
O kadar basit.
Şimdi ben dolar niye yükseliyor onu söyleyeceğim. Hükümete seslenmek, devlete seslenmek istiyorum. Şimdi dışarıdan ürün almak için, ithal etmek için ne lazım? Dolar lazım. Ne ürün, ürün dışarıdan almak için dolar lazım. Vatandaş o doları nereden alacak? İç piyasadan toplayacak. Efendim biz dışarıdan alınacak malı niye içeride üretmiyoruz? İçeride üretirsek dolar yükselmez. Kimse çünkü dolara talep olmaz. Üretim, üretim, üretim.
Niye üretmiyoruz? Fabrika yok.
Üretim diyoruz işte.
Kapattılar fabrikaları ya.
Git üret.
Tamam dayı, iş bul üreteceğim.
Seni engelleyen var.
Sana yemin ediyorum üreteceğim.
İş dolu dolu, gel abi burada dur.
Tam nerede var?
Bak ben burada duruyorum. Sen de gel sabah çantanı al gel, seni işe götüreyim.
Tam nerede? Ne işin var dayı?
İnşaatta.
Tam ne iş vereceğim? Ne iş yapacağım ben?
İnşaat, inşaat.
Tamam ne iş yapacağım? Kalıp, kalıp mı?
Kazma kürek çalışacaksın. Kazma kürek çalışacaksın. Kalıp yap. Tamam.
Abi kazma kürek ne?
Ya bırak şimdi.
Babam
Bir dakika ya abi. Ben üniversite mezunuyum. Bugün iş bulmak için çıktım abi. Bir dakika. Ya ne alaka abi, gel göstereyim. Çıkmış burada diyorsunuz ki C H P size para dağıtıyor. Ben niye iş arıyorum asgari ücretle çalışabilmek için? Neden o zaman üniversite? Ne, ne mezun?
Git ara, git.
Çok fazla dört buçuk ya.
Ya ne alaka ya?
Allah razı olsun, ne diyeyim?
Ne saçmalıyorsunuz abi, biraz bizi düşünün.
Dört buçuğa ne yapacağım ben?
Ben sana demiyorum ki AK Parti'ye verme. Onun da yanlışı var, C H P'nin de yanlışı var. Ama bizi düşünün, şunlara bakın ya. Ya bu çocuklar niye okuyor? Niye okumayın kardeşim. Ben okudum, okumayın.
Abla çok haklısın.
Okumayın.
Şahsi
Biz sizin okumanızı
Bana bakar mısın? Bana bakar mısın?
bulacağım dayı.
Niye okuyor? Herkes okumak zorunda mı?
Ya abi benim annem babam da sizin verdiğiniz partilere veriyordu.
Peki okumak zor. Bir, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Açın şu gözlerinizi, gözünüzü.
Bir dakika, bir dakika biraz dinle. Önce bir dinle.
Tek tek konuşalım.
Bir dakika.
Abi tek tek lütfen tek tek konuşalım.
Önce bir dinle. Önce bir dinle.
Önce bir dakika siz, ben siz, bak ben sizi dinledim.
Önce bir dinle.
Oraya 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 bu tarafa gelebilir mi?
Ben ben sizi iki
Şöyle gelin bu tarafa.
Ö
Orayı kapatmayalım.
saattir dinliyorum. Diyorsunuz ki abi sen dedin ya hep birlik oluyorsunuz diye.
bir dinle.
Bak siz bir birliksiniz, biz bir birlik. Sizin bir görüşünüz var. Biz size saygı... Bak ben bak abi yanlış yere çekiyorsun bak.
Fikir ayrılığı bu.
Bak yanlış yere çekiyorsun abi.
Da, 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 da.
Çok yanlış yere çekiyorsun.
Dinle, bir dinlemesini önce.
Abi yaklaş bir.
Siz dinlemesiniz.
Bir dakika ya.
Ben geçen de duvar bak dinle dinle bak.
Ya bir dakika, bir dinlemesini öğrenebilir misin sen?
Geçen de duvarda
Bak abi kamerayı kapatmayalım.
Sen bir
Şöyle gelelim.
duvarda pankart asmış adam.
dinlemesini öğreneceksin. Biraz saygılı ol.
Esnaf diyor ki modacıyım diyor, şey var, dükkanım var diyor. İşçi arıyorum diyor, beş bin liraya diyor. Pankart asmış, işçi arıyorum diyor. O resmi bulsam da göstersem.
Bunu da sen diyorsun.
Heh.
Ben az önce arkadaşımla konuştum. Sizin o meşhur dolarınız yüzünden benim arkadaşımı, üniversite mezunu arkadaşımı, asgari ücretle çalışan arkadaşımı işten atmışlar. Soruyor musun sen buna? Kiranı ödeyebiliyor musun? Çoluğuna çocuğuna para götürebiliyor musun? Bak benim Allah'a şükür annem babam sağ. Sen buradakilere soruyor musun sizin anneniz babanız sağ mı diye? Bak öyle konuşuyorsunuz da hayat size güzel gerçekten.
Şimdi bak bir sefer bir sefer beni bir beni dinler misin? Sen toplumu bırak, önce kendini ara. Toplum şunu bunu de, öyle konuşuyorsun.
Niye abi? Niye siz topluma göre konuşuyorsunuz?
Sen şimdi ya herkese göre konuşma.
Ben niye konuşamıyorum?
Sen önce kendi derdini söyle. Milleti galyana getirmek için konuşma.
Bak ya ne alaka?
Bak ben inşaat firması sahibiyim. Tamam mı? İnşaat firması sahibiyim. Taşeronluk yapıyorum bu ülkede. Bu ülkede işçi çalıştırmak kadar ağır bir şey yok.
Tabii. Ben de bu ülkenin bak ben de bu ülkenin sağlıkçısıyım ama iş bulamıyorum abi.
Bak bir de ağır ağır bir şey yok. Neden yok biliyor musun?
Heh.
Neden yok? Şu anda şantiyelerde dört öğün yemek veriyorum. Sigortasını yapıyorum. İş güvenliğini sağlıyorum. Şantiyede doktorunu sağlıyorum.
Tabii.
Ondan sonra en ufak bir yaralanmada bu çiziği var. Gidip beni şikayet edecek. Ondan sonra tazminat davası tazminat alacağım diye.
Abi.
Dur bir dakika. Ben yaşadığım olaylar bunlar.
Sen anlat. Tamam sen bitir. Ben sana söyleyeceğim.
Bir dakika.
Adama peki ne kadar maaş veriyorsun?
G M usulü o.
Niye mi götürüyorsun alıyorsun?
G M üç yüz lira.
Sen parayı götürüyorsun, işçiye yerine
Abi şöyle
Ya gel
hak değil mi?
gelebilir misin?
nereden götür?
Bırak kardeşim
Sen gel
Ben gö
ya.
Muhammed.
İnşaat sektöründe Türkiye'de
nereden götürüyorum? Sen nereden götürdüğümü nereden biliyorsun?
Muhammed sen
Türkiye'de inşaat Bırak bu işleri.
Ya sen Ya bırak bu işleri diye bir şey yok.
bırak. Taşeronunda İşçi mi bulamıyorsun Türkiye'de?
Eğer o zaman götürseydik iki, iki, iki senede bu işi bitirirdik.
İşçi mi, işçi mi bile bulamıyorsun?
Şu anda.
O zaman o kadar yetmiş bin tane niye yirmi bin tane adam besliyorum diyorsun?
Ya nerede, Nerede? Bugün kaynakçı yok.
yirmi bin tane açı besliyorum diyor hükümet diyor.
Ne?
Niye besliyor o zaman?
Ne bekliyor?
Açlar aç besliyorum diyor.
Ya yirmi tane aç besleyecek kimse, kimse çalışmıyor.
O zaman o açları besleyene kadar onlara onlara bu şey yönlendirecek o.
Çalışmıyor bu, bu toplum çalışmıyor.
O zaman senin devletin tembelliğe alıştırmıştır.
Çal, çal. Ha, de, da, Tayyip bir şey yaptı.
He, onu söyleyeceksin.
Bak, Tayyip bir şey yaptı.
Tayyip'i mayıbı bırak. He, tembelliğe alıştırmayacaksın o zaman.
Ya bir dakika, Tayyip bir şey yaptı. İş, ya ezbere diye bir şey yok.
Ezbere konuşturuyorsun çocukları. Çocuğa diyor, bir diyor ki beş bin lira maaş.
İş, iş, işsiz. Bir dakika, işsizlik
Nerede beş bin lira maaş?
Sakin sakin. Şöyle biraz açalım mesafeyi abi.
sigortasını kim çıkarttı?
Pandemi var ya.
Ya kardeşim kim çıkarsa çıkarsın.
Kim çıkarttı işsizlik sigortasını? Anasını babasını baksın diye şu verdi.
Devlettir, mecbur çıkaracaksın. Devlettir, mecbur.
Ya bak, sen şu anda git.
Mecbur çıkaracaksın.
Bak, sen şu anda Tuzla Tersanesi'ne git.
Öyle bir şey yok. He.
Bak bakalım kaynakçı kaynakçı arıyorlar. Kaç para maaş veriyorlar?
O benim suçum mu?
on üç on dört milyar.
Benim suçum mu?
Herkes okumak zorunda.
Abi ben niye
Meslek sahibi niye kimse
Benim suçum mu?
kaynakçıyım abi?
olmayacak?
Abi ben niye kaynakçılık
Bu vatan bizim.
Ben hukuk okuyacağım, kaynak yapacağım değil mi?
yapıyorum? Üniversite mezunuyum ben.
Okuma kardeşim, herkes okumak zor. Tarlayı kim sürecek ya?
O zaman
He.
altı ile on üç bin lira arası para verecekti.
Kim sürecek tarlayı ya?
Niye vermiyor maaş?
Belediye başkanından ne derdin var şimdi senin?
Ya tarlayı kim sürecek?
Senin ne derdin var lan Tayyip Erdoğan'a?
Ee, daha ne derdin var? Tayyip Erdoğan.
Senin Tayyip Erdoğan'a ne derdin?
Herkes okuyacak.
Benim devlette derdim var.
Nasıl herkes okuyacak
Ne
Abi abi bir
ya?
devleti lan?
şey söyle.
Devlet sana mı bakacak?
Partiyalere
Konuşma
Allah Allah.
Hayır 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 hayır.
ne lanı?
Abi gel.
Tayyip Er, devlet sana bakacak.
Ya devlet sana niye bakacak ya?
Gel çalış. Gel çalış.
Ya bırakın ya.
Hayır hayır.
Burada milleti birbirine düşürmem hemşerim.
Hayır hayır. Düşürmüyoruz abi. Biz gazeteciyiz abi.
Milleti birbirine düşürmem.
Ya öyle değil.
Sizin hatanız.
İzliyoruz abi de izliyor. Niye düşürelim abi?
Bu devlet, bu devlet, bu vatan bizim.
Sizin hatanız. Milleti buraya yığıyorsunuz,
Biz kimse bu vatanı
Kavga etmeden yığmıyoruz
ondan sonra birbirine
ihanet edemez.
abi. Biz röportaj yaparken abiyle başkaları da toplandı.
düşürüyorsunuz ya. Bunlar da benim kardeşim.
Tamam.
Bunlar da benim kardeşim.
Öleceksen bu vatanda aç öleceksin.
Yalnız milleti birbirine düşürme.
Bak.
Milleti birbirine düşürme.
Burada ne yazıyor abi?
Bak, milleti birbirine düşürme burada.
Burada ne yazıyor? Biz biz neyiz abi? Basın, basınız.
Abi bu basını busunu bırak.
Gazetecilik yapıyoruz. Hayır, herkes söz hakkı veriyoruz.
Bak millet burada dövüşecek birbiriyle.
Herkes söz hakkı veriyoruz.
Ya bırakın Allah seversen ya.
Tamam abi. Bir şey söyleyeceğim ya kardeşlerim. Abi.
Tamam kes yani sen de daha.
Millet birbiriyle dövüşecek ya.
Abi tansiyon yükseltmeye gerek yok.
Bu kadar da şey yapma.
Tek tek konuşalım ya.
Daha sonuçta bu vatanı ihaneti asla kabul etmiyorum. Kimse ihanet edemez.
Bu ülkede bir ihanet
Tamam mı?
Kimse
eden varsa o da
Ya,
edemez zaten ya.
sizlersiniz.
ya ben bak abi onu işte şu anda dolara
O da sizlersiniz. Bak gençleri, gençleri
Tamam.
koşuyorsunuz ya. Hani ben okudum.
okumasına rağmen kabul etmeyen birisi varsa onlar
Tamam.
Okuduğumda ne
da siz.
Abi sen görüşünü söyle.
olacak yani? Ya bırak Allah seversen ya.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Ya git.
Şey yapmaya gerek yok. Tamam. Sakin olacağız ya. Sakin.
Tamam.
Dur abi dur.
P K K'lılar var ya orada büyük baba.
Dur biraz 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 düşürelim abi, dur devam edelim.
Onlar çıkarsın seni alsın.
Kardeşim, kardeşim bir şey söyleyeyim.
Ben P K K mıyım? Senin bana bunu demeye cüretin var mı?
Onları çıkarsın seni alsın diyorum. Türk, Türk evladı diye.
Neler yapıyorsun?
Senin benim bu vatan için ne yaptığımı biliyorsun da konuşuyorsun.
Abi P K K ile masaya oturan sen değil miydin?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bilmem ne değil.
Biraz düşürelim tansiyonunu lütfen. Biraz düşürelim. Biraz düşürelim. Sakin olacak. Bak kardeşim, kardeşim biraz sakin ol.
Çıkar.
Tamam. Tamam abi. Sakin.
Ulan bu vatanı kötülemeyin, bu vatanı kötülemeyin.
Kimse kötüleyemez abi, kimse kötüleyemez.
Anladın mı? Bu vatanı kötülemeyin.
Kötüleyemez.
Anladın mı? Aç kalmadınız lan siz. Aç kalmadınız.
Nasıl ya? Biz kimiz abi?
Ha, aç kalmadınız.
Biz kimiz?
Böyle memleket Dünyada böyle memleket yok.
Abiyle de söz hakkı verdik.
Anladın mı?
Bir şey mi diyorsun abi?
Ha?
Biz bir şey mi diyoruz?
Nankörlük ediyorsunuz.
Kim nankörlük?
Ha.
Ya bakın gezin bu ülke yurt dışına çıkın bu ülke kadar bir ülke varsa
Nankörler şerefsiz
Nankörlük eden Yani
ben
Nankör
ya sen
Onlarla durum yok. Etraftaki insanlarla alakası.
Sen ne biliyorsun abi işte? iki üç kişi röportaj yapıyorduk.
Sen ne yapıyorsun burada şimdi, ne yapıyorsun sen?
Abi halkın sesi oluyoruz.
Ha, halkın sesi, halk neredeymiş şimdiye kadar?
Bak bu abi AK Partili, o abi C H P'li. Fark etmiyor. Nasıl?
Ha, halk neredeymiş şimdiye kadar? Ha, aç kaldıkları zaman şey oldukları zaman.
Gel sen de konuşalım abi gel.
Kapat şunu da götür be.
Abi
Burada milleti birbirine düşürmeyin ya.
Ya boş boş konuşma.
Niye tart? Kim boş konuşuyor?
Boş konuşma.
Tamam bitti bitti. Bitti bitti bitti.
Tartışmak zorundayız abi biz.
Yani provokatörlük yapmayın burada ya.
Sokakta mı tartışacağız?
Tabii ki.
Ha, yani.
Bizi dinleyen mi var?
Hayır. Ya sizi dinleyen mi var? Sizi azıcık görmediniz ki.
Ya.
Biz ne gördük?
Ya gir, girmeyecek. Dayı, dayı bir şey söyleyeceğim. Dayı, dayıcım bak bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi herkesin işi var. Biz basınız tamam. Yok sen niye şey müdahale ediyorsun onu anlamadım. Niye provokatörlük Nasıl?
Böyle bir şey. Bu vatan satılamaz. Bu vatanı Kimse şey yapamaz.
Kimse karalayamaz. Kim karaladı?
Kimse yapamaz.
Biz mi karaladık?
Bu vatan bu bir dolara iki dolara satılacak bir vatan değil.
Öyle zaten, öyle zaten.
Tamam mı?
Doğru.
Vatanınıza sahip çıkın.
Sahip çıkacağız.
Vatanına sahip çıktığınız zaman bu ülke size bakar.
Sahip çıkacağız abi zaten.
Ya bu ülke size bakar.
Araba geçsin gel abi, araba geçsin. Gel. Tamam.
Suriyeli'ye bak cana bana baksın.
Queen gel.
Tamam ee, arkadaşlar bak Z kuşağı lütfen şey yapmayın şimdi bak. Rica ediyorum sizden. Şu an bitti tamam şey yapmayın ya.
Abi boş yapıyor.
Siz niye uyuyorsunuz anlamadım ki. Siz niye
Abi lise mezunu değil adam gelmiş.
Mağara adamı gibi gelmiş yıka diyor bana.
Gel gel kardeşim gel. Ya yok ya illa hani adam sonra diyor ki bize batın. Biz herkese söz hakkı veriyoruz. Ha, gördünüz işte dediklerimizi gördünüz.
Evet abi haklı.
Konuşturmuyorlar bile. Niye? Susacaksınız arkadaşlar. Demek ki demek ki susacaksınız, oturacaksınız, her şeye razı geleceksiniz.